Mütevazı Lezzetler Mutfağı'na hoş geldiniz efendim. Bu bölümümüzde Gaziantep'e uzanacağız ve içli bulgur pilavının yapımını paylaşacağız. İsterseniz önce gerekli malzemelere bir göz atalım. 2 su bardağı pilavlık bulgur, 250 gram kıyma, 2 adet kuru soğan, 1 çorba kaşığı domates salçası, 1 çay bardağı Antep fıstığı, 1 çay bardağı ceviz, 1 çay kaşığı karabiber, 1 çay kaşığı kuru nane, 1 çorba kaşığı tereyağı, 1 kahve fincanı sıvı yağ, yeteri kadar tuz ve 3,5 su bardağı su. Artık içli bulgur pilavımızın yapımına geçelim. Öncelikle soğanlarımızı ince doğrayarak başlayalım. Tencereyi ateşe yerleştiriyoruz. Kıymayı ekliyoruz. Önce yağsız olarak kısa bir süre karıştırıyoruz. Kıymamızın rengi değişmeye başladı. Şimdi öncelikle tereyağımızı ilave ediyoruz. Bir sürede tereyağı ile kavuruyoruz. Kıyma sulanmaya başladı. Artık çok ince kıydığımız soğanı ekleyebiliriz. İyice sıyıralım. Biliyorsunuz israf haram. Şimdi soğan yumuşayana kadar kavuracağız. Biz kapak kullanmayı öneriyoruz. 5-6 dakika bu şekilde pişsin. Evet, çok güzel pişmeye devam ediyor. Şimdi biz arka tarafa alalım. Öne büyük tenceremizde yağı ve salça ilave edelim ve şöyle birkaç dakika Çevirelim. Salçamızın kokusu gitti. Tuzun yarısını buraya ilave ediyoruz. 3,5 su bardağı suyumuzu da katıyoruz ve kaynamaya bırakıyoruz. Salçalı su kaynamaya başladı. Şimdi yıkadığımız pilavlık bulgurumuzu da ilave ediyoruz. Şöyle bir karıştırıyoruz ve kapağını kapatıyoruz. Biliyorsunuz arkada içimiz pişiyordu ve çok güzel pişmiş. Şimdi cevizi, fıstığı ilave ediyoruz. Birkaç turda bu şekilde karıştırarak kavuruyoruz. Şimdi kalan tuzumuzu, karabiberimizi ve kuru nanemizi de ilave ediyoruz. Artık yavaş yavaş sona doğru ulaşacağız. Hazır. Şimdi kapağını kapatalım. Ateşi de kapatıyorum. Bekleyeceğiz. Evet, şimdi bulgurumuz suyu bir hayli çekti. İçimiz de burada demlendi. Şimdi artık kavuşacaklar. Biraz sıyıralım. Alt üst edelim. Kapağını kapatalım. Ateşi de kapatalım ve yarım saat demlendirelim. İçli bulgur pilavımız artık servise hazır. Mis gibi kokuyor. İnanın lezzeti de bir o kadar güzel. Gaziantep'te yarı yarıya firik kullanılarak hazırlanıyor ve arzuya göre iç sadece üstünde bırakılıyor. Yani bizim karıştırdığımız gibi karıştırılmıyor. Ama biz homojen bir lezzet olsun istedik ve karıştırdık. Mütevazı Lezzetler Mutfağı'nda bu bölümümüzde Gaziantep'e özgü güzel bir pilav tarifi paylaştık. İçli bulgur pilavının yapımını öğrendik. En kısa sürede denemenizi ve bizleri hatırlamanızı rica ediyorum. Hoşça kalın.